Avustralya'nın Queensland eyaletinden hepinize selamlar.
Hepinize merhabalar. Ben Harun Tolu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir video ile karşınızdayım. Avustralya'da 4 yıl içerisinde nereleri gezdim ve neler yaşadım, bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Avustralya'ya gitmeyi düşünüyorsanız ya da gittikten sonra nereleri gezebilirim diye düşünüyorsanız eminim listenizde ilk 5'te yer alacak yerleri göstereceğim ben size. Avustralya'nın doğu yakasını tamamen gezdim diyebilirim. Ve gezdiğim yerlerden çektiğim kısa kısa videoları sizlerle paylaşmak istedim. Bilgilendirici ve eğlenceli bir video olacak. Hadi videoyu geçelim o zaman. Anna Bay yaklaşık olarak Sydney'den 2,5 saatlik bir mesafede yer alıyor ve kumda sörf yapılan ve sayısız sahili bulunan bir bölgedir. Ve ayrıca ATV veya offroad yapabileceğiniz inanılmaz bir bölgedir. Ve sayısız da kanguru görebileceğiniz özel parkları da bulunmaktadır. Queensland eyaleti bence Avustralya'nın en güzel eyaleti. Çünkü burada dünyanın en güzel yapısını oluşturan Büyük Set Resifi bulunmaktadır. Yani uçakla bir saatlik mesafede yer alıyor. Ve UNESCO Dünya Mirası'na dahil olan Büyük Set Resifi'ni barındırıyor içerisinde. Ve Büyük Set Resifi dış uzaydan görülebilen dünyanın en büyük yapısıdır. Canlı mercanların oluşturduğu bir yapıdır. Koalaların olduğu parklar her yerde karşınıza çıkabilir. Ve Queensland eyaletindeki birçok parka ben gittim ve onlardan kareleri görüyorsunuz şu anda zaten. Çok tatlı, çok sevimli hayvanlardır ve birçoğunda da yavrusu bulunmaktadır kesesinde zaten gördüğünüz üzere.
Kesinlikle görmeniz gereken yerlerin başında Whitsundays, Cairns ve Gold Coast geliyor arkadaşlar. Bunların hepsi Queensland eyaletinde yer alıyor. Ama ben şuraya değinmek istiyorum. Whitsundays adası gerçekten dünyanın bence en güzel adalarından bir tanesi. Ve bu adaya gelmek için bir tur satın almanız gerekiyor ve tüm gün boyunca sizi adalardan adalara gezdiriyor. Ve yaklaşık olarak kişi başı bir 100 dolarla 150 dolar arasında bir ödeme yapmıştık. Ve kesinlikle değiyor. Eğer siz de büyük resifleri benim gibi helikopterden ve daha yakından görmek istiyorsanız en az bir 220 dolar ödemeniz gerekiyor bir saatlik uçuş için. Fiyatlar güncellenebilir tabii ki ama isterse 300 dolar olsun, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir deneyimdi. Helikopter turunu yaptıktan sonra şu anda gördüğünüz bölgeye benzer birçok doğal güzelliği olan yerler var yakınlarda gezebileceğiniz yerler. Bunun gibi birçok yer bulabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle görmenizi tavsiye ediyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Harun Tolu. 24 Mart Çarşamba günü Avustralya'nın Queensland eyaletinden hepinize selamlar. Şu an bir adaya geldik. Hepinize orayı göstereyim isterseniz birazcık. Bayağı dalgalı bir denizi var. Şu an gördüğünüz üzere eldivenle falan duruyoruz. Bir kıyafet giymemiz gerekiyor. Çünkü deniz anaları ve başka tür canlılar var. Onlar size zarar verebiliyor. Bayağı bir tehlikeli olabiliyor. O yüzden böyle giyindik. Hiçbir açık bir yerimiz yok yüzümüzden başka. Şimdi hep beraber bir dalış yapalım isterseniz.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi birçok park bulunmakta ve aralarındaki en favorilerinden bir tanesine girdik. Currumbin National Park diye geçiyor. Ve buradaki timsahların özelliği şu arkadaşlar. Çenelerinin uzun olması ve 77 tane keskin dişinin olması ve gerçekten çok saldırgan bir yapılarının olması. Buna benzer birçok hayvan var ve koalalar da bulunmakta. Hatta yılanları falan boynunuza dolayabiliyorsunuz. Çok keyifli bir park, görmenizi tavsiye ediyorum. Sydney'deki çok yoğun iş hayatından yorulduğunuzda yapmanız gereken tek şey Sydney'e bir saatlik mesafedeki ormanın içindeki huzur dolu evler. Balığınızı tutup ormanın içerisinde jacuzzi'nize girip barbekünüzü yapabilirsiniz. Ormanın içerisindeki evin videosunun tamamı kanalımdaki başka bir videoda var arkadaşlar. İzlemek isterseniz kanalımdan bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.